oradaki cazibesinden deyim yerindeyse karizmasından kaybedecektir IŞİD. Ama yine burada seninle de konuşmuştuk. IŞİD'i devlet olarak yenmek mümkün veya devletlik iddiasını ortadan kaldırmak mümkün. Ama bir örgüt olarak veya temsil ettiği tırnak içinde davayı ortadan kaldırmak. Buradaki sünni Arap nüfusunda hoşnutsuzluğu Suriye'dekilerin işte Beşar Esad yönetiminden bu taraftakilerin de Şii yönetiminden hoşnutsuzluğu göze alındığında onu o şekilde ortadan kaldırmak daha uzun zaman alacak. Benim görebildiğim zaten koalisyonun yani AB tabii ki her zaman olduğu Amerika'nın başını çektiği koalisyonun da önceliği IŞİD'in devletliğini ortadan kaldırmak bir. Oradaki Suriye-Irak sınırını yeniden tesis etmek. Çünkü ilk yaptığı sınırı ortadan kaldırmıştı. İşte bu yıl 100. da olduğu için sykes konusunda söylenmedik laf kalmadı. Tekrar onu konuşmayalım ama yine bu sınırı yani bu harekatın bir sonucu da başlıca sonucu da Suriye-Irak sınırını kalın bir çizgiyle yeniden yerine çizmek. Yani.